Evet, Blox Fruit'e devam ediyoruz. Biliyorsunuz Blox Fruit'te içerikler bitmiyor. Yani bitti desek de bitmiyor arkadaşlar. İlla ki bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler daha çıkıyor. Yani bir iş, iki iş, üç iş, dört iş, beş iş demiyor. Burada içerikler bitmiyor. Bugün peki ne yapacağız? Hemen söylüyorum kardeşlerim. Bakın aşağıda ben bir kılıç kullanıyorum şu anda. Nedir o? Tabii ki ikinci hook. Şimdi burayla ilgili bir şey söylemek istiyorum. E, skill'in ismini görüyorsunuz. Yani bu benlik bir şey değil. Türkçe çevirisi böyle olduğu için bu skill böyle. Şimdi giderken size bir şey anlatacağım. Hazır mısınız? Hadi gidelim. Evet, ver arkadan müziği. Şöyle hafif bir müzik ver. Bakayım. Evet, bu olur. Bu güzelmiş. Tamam. Şimdi kardeşlerim, e, bu kılıçta o skill'leri gösterdim ya orada. Şimdi birinci skill'in adı Gökyüzü Siklon. Tamam mı? Gökyüzü Siklon. İkincisinin adı da Tarih öncesi amca. Oğlum zaten kılıcın iki tane skill'i var. Birincisi sarı kart, ikinci skill direkt kırmızı kart yani. Biri offside, biri foul. Hani biri penaltı, biri yani nedir belli değil. Arkadaşlar bu skill'leri nasıl böyle çevirmişler? Ben bunların İngilizcelerine de baktım bu arada. Ya İngilizceleriyle alakası yok. Bunu birisi ya trollemek için bu şekilde yaptı. Başka bunun bir açıklamasını bulamıyorum. Gördüğünüz gibi yani tekrar gösteriyorum. Gökyüzü siklon. Hani siklon miklon bunlar hoş laflar değil. Çok da merak ediyorum bu arada. Hani şu tarih öncesi neymiş diye. Gerçekten sizle birlikte kasıp ben de ilk defa göreceğim. O zaman hadi kasmaya başlayalım. Evet, şimdi bu önce topladığım kişileri bir siklonlayacağım. Hazır mısınız? Sizi siklonlamaya geldim. Of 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 of. Of of. Kasmaya devam mı? Kasmaya devam mı? Hayırdır lan, ordu gibi geliyorsunuz? Siz oğlum ikinci hook var la benim elimde. Adam olun kardeşim bak. Yani beni konuşturtmayın. Bunu, bu silahın bana skill'lerini söyletmeyin. Ben şimdi gidiyorum çünkü. Yani niye gidiyorum? Abi boss'u keseceğim ki öküz gibi level alayım. Bütün kılıcı açmış oluruz diye düşünüyorum. Tamam mı? Hala akıllanmadın ya. Bak sana kraliçem diyorum. Güzellikle yaklaşıyorum. Tatlı dil kullanıyorum. Hep senin ama bana karşı cevabın hep bir sivri dil. Birazcık sen de e, tatlı dilli olmayı öğren yahu. Ailen sana hiç terbiye vermedi mi be kuzum? Tamam tamam, abartma. Evet, geliyor şimdi arkadaşlar, canı çok azaldı. Az sonra e, Twin Hooks'la gökyüzü siklonlarla birlikte buna vuracağım.
Evet, hazırım. Vurmaya geliyorum. Kek Queen diyor ki vur bana diyor. Vur bana diyor. Ben de ona vuracağım. Bunlar benim taktik taktiklerim oğlum. Taktiklerim. Bunlar benim tik taklarım. Ay senin ananı avradını satayım. Ne yapıyorsun oğlum? La bana bak. Bak. Oğlum sen oradan nasıl vuruyorsun la? Abo içeri giremeyeceğiz herhalde. Lan gökyüzü siklon işe yaramıyor ki. Ben de diyorum niye olmuyor ya? Tamam o zaman kendi TikTok'larımızı kullanalım. Kendi Twitter'larımızı, kendi Instagram'larımızı kullanalım. Ha ha ha! Espri show, espri show, espri, espri show. Mükemmel, mükemmel. iki yüz kırk dokuz oldu. Harika oldu. Geriye ne kaldı? Sadece elli level. Pardon, elli bir level. Evet, artık lagaluga yapmayı, takatuka yapmayı, ayrıca bir de çakaçuka yapmayı bırakıyoruz. Çünkü niye? Çoktan ben kılıcı kastım. Tarih öncesi amcayı da açtım. Ve işte o tarihi an geliyor arkadaşlar. Çünkü bu skill'i ben de daha önce hiç görmedim. Ee, bilerek bakmıyorum. İstesem internetten bakıp görürüm ama daha heyecanlı olsun diye bilerek bakmıyorum arkadaşlar. E hadi bakalım, meraktan çatlamadan şunu bir görelim. Ya abi o neydi şimdi? Gerçekten Allah aşkına o neydi ya? Bana şunu bir kere daha gösterir misin? Abi hiçbir patlama, bir efekt, bir affedersin de başka bir bok yok mu ya? Bir dakika, bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz kardeşim. Bunun başka bir esprisi olmalı. Büyük ihtimalle düşmanların üstünde olacak bu. Deneyeceğim. At bakayım şunu lan. İşte bu. İşte bu. Ben bir şey biliyorum da söylüyorum. Oğlum orada örümcek mi çıktı? Bir dakika lan, tarih öncesi örümcek mi çıktı orada? Dur onu atacağım bir de. Oo, arkadan bir şey geliyor la hakikaten. Ama ne geldiğini anlayamadım arkadaşlar. Tekrar bir kere daha bakacağım arkadan ne geldiğini görmek için. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Aslında yine anlamadım ne geldiğini ama sanki böyle kuru kafa gibi bir şey geliyor. Hakikaten tarih öncesinden gelen e, bir kuru kafa geliyor gibi <laughs> sanki. Bir dakika, buna o zaman internetten bakmamız gerekecek. Çünkü anlayamadım. Evet, şimdi bu skill'e bir de buradan bakalım arkadaşlar. Çünkü burada tekrar tekrar gösteriyor Blox Fruit'in sitesinde. Bakıyorum. Evet, arkadan bir kafa geliyor ama hala bak burada bile neyin kafası? Bu neyin kafası <laughs> hakikaten anlaşılmıyor arkadaşlar. Bir dakika, o zaman e, mecburen açıklamasını okuyacağız bunun. Aha, buldum arkadaşlar. İşte burada yazıyor. Bakın diyor ki bunu kullanan kişi düşmanı kendisine doğru çeker ve gri büyük bir hayalet mamut kafasıyla. Yani o gelen büyük hayalet mamut kafasıymış arkadaşlar. Allah Allah. Yani bunun neresi mamuta benziyor kardeşim ya?
O kadar hızlı geliyor ki bir de göremiyoruz ama en azından öğrenmiş olduk arkadaşlar. Demek ki hayalet mamut kafası diye de bir şey varmış. Vallahi evet, gerçekten bilgilendik. Tarih öncesinden güzel bilgiler edindik. Mamutun kafalarını da aldık. Siklonları aldık. Amcaları aldık. Her haltı aldık. E şimdi tabii biraz yorulduk kardeşim. Ben gidiyorum. Birazcık dinleneceğim ve bir şeyler içeceğim. Tabii ki nerede? Butler'in yanında. Evet, Butler'in yanına geldik ama şimdi tek başına oturup içmek olur mu? Olmaz. O yüzden bugün ne yapacağım? Bir arkadaşımı arayacağım. Alo kardeşim, müsait misin? Neredesin ya?
Alo efendim abi, ne oldu?
Ya kardeşim, Butler'in yanındayım da e, sana bir yiyecek içecek bir şey ısmarlayalım. Müsait misin? Neredesin?
Müsaitim abi, Porto'nun tarafındayım. beş dakikaya gelirim.
Ha, Port Town'dasın. Trafik var mı?
Abi trafik biraz var ya. Yollar dolu.
He tamam tamam. O zaman bekliyorum ben, ha, buradayım.
Tamam abi, geliyorum.
Aha vallahi geldi. Oo. Kardeşim hoş geldin ya.
Hoş buldum abi, nasılsın?
Vallahi sağ ol, iyiyim. Seni bekle bekle ağaç olduk kardeşim. Bak Butler kapatacağım diyor. Gece oldu diyor. Dedim bekle bak, benim arkadaş gelecek. Bekleyeceksin dedim.
Abi trafikten bu saate kadar sürdü ya. İçecek var dedin, koşarak geldim.
Vallahi helal olsun. Gel o zaman e, ne istiyorsan ısmarlayayım sana, gel.
Ne var abi menüde?
Butler'cim ne var menüde?
Bu saatte çay, kahve ve şalgam suyu var kardeşim, başka ne bekliyorsun?
Abi ben bir şalgam alırım ya.
Şalgam mı? Tamam. O zaman Butler'cim bize iki tane şalgam çek, tamam mı? Yanına da şöyle meze falan varsa bir şeyler de koy da azıcık atıştıralım oğlum gece gece. Hadi.
E abi ne yaptın bugün, nasılsın?
Vallahi kardeşim ne yapayım ya? İş güç derken bir iş, iki iş, üç iş, dört iş, beş iş derken gittim bugün Twin Hooks kılıcını kasayım dedim de. Ya şu ikinci skillini falan açtım bunun. Birincisinin adı Siklon, ikincisinin adı tarih öncesi amcam amca bir şeyler diyor. Ne diyor kardeşim bu?
Abi o saygısızlık resmen ya.
Evet, şalgamlarımızı içtik, muhabbetimizi, sohbetimizi ettik. E tabi adamın şimdi işi var. Onu uğurlayacağım kardeşimi. Kardeşim geldiğin için teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi, her zaman.
Sen istediğin zaman gel. Butler'den bir şey alacaksan al. Bak benim hesabıma yazdır. Tamam mı? Ben o, o yazıyor. Ben öderim sonradan. Sen para vermene gerek yok.
Teşekkür ederim abi. Duydum Butler Reis.
Duyduk duyduk. Tövbe estağfurullah yahu.
Görüşürüz abi, ben gidiyorum.
Eyvallah. Yolun açık olsun. Yolun açık olsun God Hunt. God Hunt.
God Hunt.
Evet kardeşlerim, bugün sizin için Twin Hooks kılıcını kastım. Skill'lerini gösterdim. Siklonlarla, amcalarla güzel bir gün geçirdiğimizi düşünüyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.